Merhaba prolar, hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve sizinle tüm oyunları, tüm APK'larını yüklemenin yolunu bulduğumu açıklamaktan büyük bir zevk duyuyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradan Google'a giriyoruz. HappyMod yazıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra buradan gidiyoruz. HappyMod hileli APK indir. HappyMod mod APK 2.4 2.4.f2.Android içine dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Sonra indire basıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan indiriliyor. Zaten çok kısa. Ama arkadaşlar bu gereksiz olanlardan değil. Şimdi arkadaşlar herhalde tabletiniz her sıfırlandığında ayarlardan şöyle olacak. Ayarlarda güvenlik var ya. Mesela siz yükleyemiyorsunuz atıyorum. Şimdi bak bu bilinmeyen kaynakları açıyorsunuz. Böylece sitelerden oyun yükleyebileceksiniz arkadaşlar. Zaten bende var. Bir daha gerek yok arkadaşlar. Burada.
Evet.
Size göstereyim dedim.
Evet.
Neyse arkadaşlar Minecraft'ım da HappyMod'dan yüklendi. Şu Guns Addons bir yüklensin. Arkadaşlar bu arada bazı oyunlar Minecraft'a bağlanır. Neyse ben ilk önce Minecraft'ı yükleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya girdik. Biz buradan oyunlarımızı yüklüyoruz ya. Bitiril diye dokunuyoruz. Şuradan kurmak, yükle, yükle, yükleye basıyoruz. Arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi.
arkadaşlar o şu an indiriliyor. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.